Kutsal kitap okurken zihninizin başka düşüncelere kayıp başka yerlerde gezdiği oluyor mu hiç? Antik zamanlardan beri kullanılan bu teknik konsantre olmanıza yardımcı olabilir. Tanrı sözünde okuduğumuz bölümleri yazıya geçirmek, okuduklarımız üzerinde düşünmemizi sağlar. Yazılanların detaylarını daha iyi gözlemlememize yardımcı olur. Eski Antlaşma'da birçok kez Tanrı'nın halkına yasasını yazıya geçirmesini söylediğini okuruz. Yasanın tekrarı 6. bölüm 9. ayette şöyle okuyoruz. Bugün size verdiğim bu buyrukları aklınızda tutun. Evlerinizin kapı sövelerine, kentlerinizin kapılarına yazın. 27. bölümde ise onlara büyük taşlar hazırlamasını söyledi ve şöyle dedi. Taşlara bu yasanın bütün sözlerini okunaklı bir biçimde yazacaksınız. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Okurken konsantre olmakta zorlanıyorsanız, okuduğunuz bölümü kağıda geçirmeyi deneyin. Kelimesi kelimesine yazın. Eğer bu konuda gerçekten istekli ve hevesliyseniz, benim arkadaşlarımla yaptığım gibi bütün kutsal kitabın yazılı bir kopyasını çıkarabilirsiniz.